Al-i İmran suresinin 166. ve 167. ayet hocam. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İki topluluğun karşı karşıya geldiği gün size isabet eden ancak Allah'ın izniyleydi. Bu Allah'ın müminleri ayırt etmesi, münafıklık yapanları da belirtmesi içindi. Onlara gelin Allah'ın yolunda savaşın ya da savunma yapın denildiğinde biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre yakındılar, daha yakındılar. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir.
Evet, bunu biraz açıkla şöyle.
İnşallah. Münafıklar hocam müminlerin yanında menfaat elde etmek için kalıyorlar. Ya da kafirlerle işbirliği yapmak için kalıyorlar. Ama bir zorlukla karşılaştıklarında, zorluk anında hemen bu karakterlerini açığa çıkarıp müminlerin yanından ayrılıyorlar. İnşallah.
Ayrılırken de ben kafir olduklarını söyleyerek ayrılmaz. Normal bir Müslüman olduğunu da söyleyerek ayrılmaz münafık. Bak bu çok önemlidir. Münafık bütün Müslümanların daha takva, daha derin, daha Allah'a yakın, İslam'ı daha iyi uygulayan olduğunu iddia ederek ayrılırlar. Dırar Mescidi'nin köpekleri de aynı karakterdeydiler. Daha iyi İslam'ı uyguladıklarını iddia ederek ayrılmışlardı.
Evet.
Yani Hazreti Ali'yi, Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i şehit eden alçaklar, Hazreti Osman, Hazreti Ömer'i şehit eden alçaklar daha takva olduklarını iddia ederek ayrılmışlardı. Ve o yüzden şehit ettiler.
Evet hocam.
Yani küfürlerini takva görünümünde gizler bu alçaklar. Buna çok dikkat etmek lazım. İlave ve hurafeler münafığın temel silahıdır. Çünkü mümin La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Şimdi La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen insan ne diyecektir? Kur'an'a tabi olacak. Ve peygamberin asr-ı saadetteki gibi sünnetine tabi olacaktır.
İnşallah.
Peki adam ne istiyor? Peygambere ne diyorlar? Bize uydur diyorlar. Yeni bir şeyler uydur diyorlar. İlave getir diyorlar. Peygamberimizi o kadar sıkıştırıyorlar ki haşa az da olsa onlara meyledecektin diyor Cenab-ı Allah. Eğer biz seni korumasaydık az da olsa meyledecektin. O zaman sana diyor dünyanın da ahiretin de diyor en şiddetli azabını tattırırdım diyor Allah. Başka bir ayette de seni şah damarından yakalardım diyor. Evet. Yani münafıklar bu kadar azgın mahluklardır. Yani telkin güçleri yüksektir münafıkların. Çünkü takva adına çıktıkları için. Ya din böyle kolay bir din olur mu diyor. Bak diyor biz bu kadar zorluk yaşadığımıza göre bir bildiğimiz var ki yaşıyor. Sen kolay yaşıyorsun, yanlış yapıyorsun. Sen Kur'an'a uyuyorsun, sünnete, peygamberin sünnete böyle değil diyor. Hurafe yetmeyince ne yapıyor? Vahiy. Vahiy geldi bana diyor. İlave.